Adının geçtiği adresler bomboş. Boşuna arşınlanır sokaklar. Hiç iz yok, belki sonsuzluğa kapı. Yoksun belki de. Postacıların hükmü yok, bir haber senden güvercinler. Sen hangi zamanın yolcususun? Susmuş herkes. Onların bilip benim bilmediğim ne? Ben mi erken geldim, yoksa sen mi geç kaldın bu muamma, bu bilinmeze? Her duyduğumda adındır acıtan, kuşların uçtuğu değil, öldüğü saplanıp yüreğimde. Uykuluyum, uyandırma, son rüyam belki seninle, hayalin çivili, hayalin her yerde. Tam gittiğin yerde tabloyum ben, hiçbir ressamın çizemediği, şairlerin yazamadığı dize, senin gittiğin yerde ayrılığın akşamı. Hem hasretin, hem kılavuzun, hem yolun gidemediğin yerde. Uzaktan geçen bir gemiydi farz et, hiç değmedi gözlerimiz. Suskunluğumuzun türküsü değil aşk, türkü söylemedik de. Hiçbir notanın çığlığı olamadık, cesur değildik belki de. Bir rıhtımın tahtaları gıcırdar şimdi, bir kapı aralanır, arkan dönük. Son bir kez olsun bakmazsın, alır götürür zaman seni. Gün olur, dönsen de, dönmesen de bekleyeceğim gittiğin o yerde. Gün olur, dönsen de, dönmesen de bekleyeceğim gittiğin o yerde.